Herkese merhabalar. Açıl Futbol Açıl'da Trendyol 1. Lig 30. haftanın özel programında Amed Erzurum programında sizlerle beraberiz. Bu güzel maçı yorumlamak için Alihan bizlerle beraber. Alihan hoş geldin.
Hoş bulduk Acun.
Evet, güzel bir maç seçtik. Amed Erzurum. İkisi de son maçlarında galip gelen takımlar. 8. sıradaki Amed, 3. sıradaki Erzurum'u evinde ağırlayacak. Bu güzel maçla ilgili hemen maçla ilgili çok şey sormadan böyle bir ufak iki takımı alalım senden. İki takımla ilgili bize bir anekdot ver. Hani nasıl girdiler, beklentiler neydi, Erzurum nasıl? Sırayla Amed'le başlayalım, sonra Erzurum alalım.
Evet, Amedspor Erzurumspor mücadelesi haftanın yine Karagümrük Kocaeli karşılaşması birlikte bence en önemli mücadelesi olacak. Yani Amedspor'da Erzurumspor'a bakacak olursak hani sezon başında buralarda olur mu dediğimiz zaman Amedspor aslında tahmin ettiğim bir noktada şu anda playoff etrafında, playoff civarında bir pozisyonda konumlanmış durumda. Sezonu işte Ersun Yanal'la başlayıp kötü bir dönem geçirdikten sonra Servet Çetin yönetiminde daha iyi oynayan, daha zor kaybeden bir takım haline büründü. Bu da saha ve skorlara yansıdıkça Amedspor alt sıralardan daha üst sıralara geldi. Yani özellikle iç sahada bu sahanın özellikle biraz daha iyi olsaydı eğer bence daha çok galibiyet alabilirlerdi iç sahalarda ve puan durumunda daha üst basamaklarda yer alabilirlerdi. Yani bunun şanssızlığını yaşıyorlar. İç sahada da neredeyse bir deplasmandaymış gibi bir dezavantaj oluşturuyor bu çok kötü sahanın zemini. Bu anlamda da hani artık bu sezon neredeyse bitti diyebiliriz. Önümüzdeki sezon en azından bu saha problemini ortadan kaldırmaları gerekiyor özellikle Spor İl Müdürlüğü'nün. Yani Erzurumspor'a gelecek olursak da sezon yine hani Amedspor sezon başında nerede görürdük dedik ya, şimdi Erzurumspor'a bakacak olursak da hani kadro kalitesi anlamında baktığımızda iyi bir takım görüntüsü vardı ama hani kalite eksikliği vardı. Çok iyi bir takım görüntüsü ama daha böyle kaliteli işte bir Kocaeli gibi, Karagümrük gibi Ankaragücü, yani sezon başındaki Ankaragücü gibi kadro kalitesi anlamında önemli oyunculara sahip değildi ama en büyük gücü takım oyunuydu. Bunu da beklentilerin üstünde çok iyi yansıtarak özellikle Hakan Kutlu'yu da tebrik etmek gerekiyor. Beklenenin üstünde bir performans sergileyerek hani playoff civarında olması beklenirken bir anda direkt ilk ikiden bir üst lige çıkma hayalini kurduran bir performans sergiledi Erzurumspor. Hani bu anlamda kadro ve maliyet anlamına baktığımızda ben sezon başından beri söylüyorum. Ligin en başarılı takımı Erzurumspor bu anlamda.
Ligin özellikle ilk yarısında çok iyi bir performansı çizgisi vardı. İkinci yarıda böyle puan kayıpları oldu, sürpriz kayıplar yaşadı ama hala o potanın içinde. Şu anda 3. sırada 48 puanda. Birinci Kocaeli ile ikinci Karagümrük'ün de bu hafta mücadelesi olacak. Yani bu iki takımdan biri mutlaka veya ikisi birden puan kaybedecek. O yüzden bu hafta Erzurumspor için Amedspor deplasmanı 3 puan değil 6 puan değerinde çok önemli bir karşılaşma. Bu şekilde biz de merakla bekliyoruz açıkçası bu karşılaşmayı.
Peki maça gelmeden ben şöyle ufak anekdotlarımı yaptım. 8. sırada Amed, 3. sırada Erzurum. 43 puanda Amed, 48 puanda Erzurum. Yani Amed'in de kazanması 46 puan farkı playoff'a giriş anlamında önemli. Erzurum'da dediğin gibi tam bir derbi haftasında galibiyet çok önemli olacak. İkisinin de son 5 maçlarına baktığımda Amed'de mağlubiyet görmüyoruz. 3 beraberlik, 2 galibiyet var. Erzurum'da da 1 beraberlik, 2 galibiyet, 2 mağlubiyet olarak devam ediyor. Amed 32 gol atmış, 25 gol yemiş. Erzurum'da 42 gol atmış, 25 gol yemiş. Aralarında bir 10 gollük fark var avaraj olarak. Amed bu maçtan sonra Keçiören deplasmanına gidecek. Evinde oynarsa Keçiören'e gidiyor. Erzurum'da Manisa'yı evinde ağırlayacak. Herhalde Erzurum bu maçı kazanırsa bir de Manisa'yı da hazır altlardayken yenerse 6 puan gibi olacak.
Tabii.
Çok değerli bir maç. Özel bir maç. Bu güzel maçın artık yorumlarını senden alalım. Bizi neler bekliyor bu maçta?
Evet, sen de güzel bir şekilde istatistikleri belirttin. Yani Amedspor son 6 maçtır kaybetmiyor. 3 galibiyet, 3 beraberliği var. Erzurumspor'da 3 maç aradan sonra kazanmasını bildi. Bir anlamda tabii moral olarak oldukça kendilerine yarayacaktır. Bu hafta daha moralli çıkacaklardır. Yani Keçiörengücü karşısında bir puan kaybı yaşasalardı bu hafta kendileri adına tabii daha stresli, daha böyle psikolojik olarak zor geçecek bir karşılaşmaydı ama bir anlamda böyle bir hafiflediler diyebiliriz. İki takımın son oynadıkları karşılaşmaya baktığımızda Amedspor deplasmanda Pendik karşısında 1-0'lık skorla sahadan galip gelerek ayrıldılar. Yani maçı izlediğimizde gerçekten hani tek taraflı bir mücadele oldu diyebiliriz. Yani sürekli Amedspor'un gol aradığı, pozisyonlara girdiği, topa sahip olduğu, ya belki de yani değil Servet Çetin yönetiminde ligin başından beri en iyi oynadığı maç diyebiliriz. En iyi performans sergilediği maç diyebiliriz Pendikspor mücadelesini. Yani Servet Çetin yönetiminde zaten Amedspor hep topa sahip olan, oyunu önde oynamaya çalışan bir takımdı ama pozisyon üretme konusunda sıkıntı yaşayan bir görüntüdeydi. Yani bu hafta tamamen neredeyse o zincirleri kırdı diyebiliriz ama pozisyonları skora çevirme anlamında sıkıntı yaşadılar bu sefer de. İlk yarıda 4 tane direkten dönen pozisyon vardı.
Yani Çektar'ın, Poco'nun, Fernando'nun, işte ikinci yarıda da yine Adekanye'nin direkten dönen bir pozisyonu vardı. İşte Uğur Adem Gezer'in duran top sonucunda kaçırdığı, işte Moreno'nun da yine direkten dönen, yani birçok pozisyona girdiler. Yani golün geleceği belliydi aslında ama yani oyunun son bölümüne kadar gelindiğinde o golün gelmemesi, hani atamayana atarlar maçı mı olacak diye insan bir düşündü açıkçası ama özellikle 87'de oyuna giren Lorenzo'nun 90+5'te attığı golle, yani Uğur Adem Gezer'in içeri çevirdiği kafa topuyla hani tek şutla tamamlayarak gerçekten skoru Amedspor'da yine çevirmesi gerçekten bir bayram havası yarattı. Büyük bir coşkuyla sahadan 3 puanla ayrıldılar. Servet Çetin yönetiminde ilk deplasman galibiyetini almış oldu Amedspor. Ligde sadece iki deplasman galibiyeti vardı. Biri Bandırmaspor'aydı, biri de tabii Yeni Malatyaspor karşısındaydı. Bu anlamda deplasmandaki galibiyet orucunu da bozmuş oldular. Bu hafta Fernando Andrade ilk 11'de başladı. Adekanya yedekti. İkinci yarıda Charlie Keita oyundan çıktı. Adekanya oyuna girdi. Moreno'yu forvette oynattı. Fernando Andrade de geldiği günden beri en iyi performansını sergileyebiliriz. Orta sahada özellikle Çektar Orhan takıma monte oldu. Son haftalarda ilk 11'de oynuyor. İyi bir performans sergiledi. Yani fiziksel açığını da kapatması halinde yani gerçekten fark yaratabilecek bir 10 numara. Poco takıma oturmuş gözüküyor 8 numarada. İşte Sinan Kurt olsun. Belli bir oyun düzeni var aslında. İşte kenarda Moreno yine etkili bir isim. Forveti ikileyebilecek bir isim. Kanattan gelip. Defansta belli bir oturmuş sistemi var. İşte Murat Uçar, Uğur Adem Gezer, Mehmet Yeşil, Ömer Bayram. Bu hafta Erce kardeşler oynamadı sakatlığından dolayı. Veysel oynadı. Dolayısıyla umut vadeden bir performans çizdi diyebiliriz. Puan durumunda da zaten baktığımızda Amedspor 43 puanda, Erzurumspor 48 puanda. Arada 5 puanlık bir fark var. Amedspor'un bu maçı kazanması halinde bir anda 3. ile aradaki puan farkı 2'ye inecek. Biliyorsunuz 3. sırada ligi bitiren takım direkt olarak playoff finaline kalıyor. Playoff oynamıyor. Direkt finalde kalıp rakibini bekliyor. Bu anlamda da lige çık, yani ilk iki takım direkt bir üst lige çıkıyor ama 3. olduğunuz takdirde de Süper Lig'e çıkmanın %50'sini cebinize koymuş oluyorsunuz. Çünkü sadece direkt final maçı oynamış oluyorsunuz. Bu anlamda bence Amedspor adına çok önemli bir mücadele. Olmazsa olmaz bir mücadele. Yani playoff hattında mutlaka yer alacaktır sezon sonuna kadar ama 3. olma hedefini gerçekleştirmek adına bence çok kritik bir mücadele kendisi aslında. Bazı bloklarda cezalı bu maçta, hani son oynadıkları iç saha maçından sonra bazı blokların ceza aldığını ben gördüm. Ama yine de önemli bir seyirci desteği olacaktır.
Erzurumspor'da bu hafta 3 maç aradan sonra kazandı. 3 maçtır galip gelememenin tabii moral bozukluğu vardı. Keçiörengücü zor bir deplasman. Bu deplasmanda 3 puanla ayrılmaları önümüzdeki haftalara umutla bakabilme adına önemliydi. Çekne Silla'nın çok önemli bir performansı vardı. Deplasmanda 2 golle takımına katkı verdi. Yani özellikle maça çok iyi başladılar. Yani böyle çok pozisyon zenginliği yaşadılar mı? Çok oyun olarak hakimler miydi? Değildi ama özellikle ilk yarıda skora gitmeleri onları hem oyun anlamında, psikolojik anlamda da rahatladı. Daha böyle bekleyerek oynadılar. Zaten Erzurumspor'un da istediği oyun şekli bu. Özellikle kompakt bir şekilde oynayarak oyunu yani birinci ve ikinci bölgede oynadıkları takdirde ligin gol yemesi en zor takımlarından bir tanesi. Zaten öne de geçtikleri takdirde gol yemeleri daha güç hale geliyor. Keçiörengücü'ne hani zaman zaman topu verdiler ama çok böyle pozisyon fırsatı vermediler. Hani oyunu vermediler en azından. Bu şekilde söyleyebilirim. Zaten bu hafta Karagümrük'le Kocaeli'nin oynaması Erzurumspor'un adına bu haftayı daha anlamlı bir hale getiriyor. 3 puandan daha fazlasını kazanabilirler bu karşılaşmayı kazandıkları takdirde. Bu maçta Amedspor'da Murat Uçar'ın bir cezası var. Son maçta sarı kart görerek cezalı duruma düştü. Yine Adama Traore'nin son haftalardan devam eden yine cezası sürüyor. Ben Murat Uçar'ın yerine Batuhan'ın oynayacağını düşünüyorum. Adama Traore'nin yerine de zaten Amedspor'un orta sahası belli. İşte Sinan Kurt, Çekler, Orhan Poko üçlüsü yine bence bu hafta sahaya çıkacaktır. Belki ileride Charlie Kate oynamayabilir. Yine Moreno'yu oynatıp Adekanye'yi oraya alabilir. Fernando'yu yine sol kanatta değerlendirebilir. Ben güzel bir karşılaşma bekliyorum. Tempolu güzel bir mücadele bekliyorum Diyarbakır'da. Zemin de el verirse eğer bence haftanın en güzel karşılaşmalarından bir tanesi olabilir.
Peki maçın skor anlamında, sonuç anlamında, takım kalite anlamına baktığımız zaman 3 puanı kime veriyoruz?
Evet, yani ben özellikle mücadele gücü çok yüksek bir karşılaşma bekliyorum. İki takım da moralli. Yani Amedspor'un iki takım da zaten deplasmanda kazanarak bu hafta karşılaşmaya çıkacak. Tabii Amedspor bu moralini iç sahada seyirci avantajı da oynamakla birleştirerek özellikle oyunun ilk yarım saatlik bölümünde daha baskılı, daha önde oynamaya çalışacaktır. Erzurumspor daha oyunu böyle birinci ve ikinci bölgede kabul eden bir yapıda başlamasını bekliyorum. Erzurumspor'un yani böyle hurra bilinçsiz bir şekilde gol arayacağını düşünmüyorum. Daha böyle rölanti bir şekilde oyunu topa sahip olarak oyunu kontrol ederek bir felsefeyle maça başlamalarını bekliyorum.
Yani iki takım için de kolay bir karşılaşma olmayacak. İki takımın içinde 3 puandan daha fazla anlam içeriyor bu karşılaşma puan durumuna ve sıralamaya baktığımızda. Ama ben bu mücadelede iç sahada Amedspor'un saha ve seyirci avantajını kullanarak son haftalarda zaten 6 maçlık bir kaybetmeme alışkanlığı var. Bu hafta da Pendik deplasmanında 3 puan almanın bir morali var. Bu Pendik deplasmanındaki galibiyetin daha anlamlı bir hale gelebilmesi adına da iç sahadaki bu fırsatı kaçırmayacağını düşünüyorum. Çünkü yendiği takdirde Erzurumspor'la puan farkını 2'ye indirecekler. 3. sıradaki Erzurum'a karşı. Bu anlamda da son haftalardaki hedeflerini belirlemek adına çok kritik bir mücadele. Kolay geçmeyecektir. Zor bir mücadele bekliyorum. Erzurumspor oyunun son anına kadar içinde olacaktır. Hiç oyundan kopmalarını kesinlikle beklemiyorum ben. Hep oyunun içinde olacaktır ama Amedspor saha ve seyirci avantajıyla ilerideki de etkili isimleriyle bence zor da olsa tek farklı bir galibiyetle sahadan ayrılacaktır.
Peki sen tek farklı galibiyet diyorsun. Ben de kim kazanır bir şey diyemiyorum ama maçta en az 3 gol olacağını, 2,5 gol üstü olacağını söylüyorum bari. Kimse Erzurum Amed diye alt beklemesin. Üst olacak. Alihan'cığım ağzına sağlık. Özel programımızda geldin. Amed Erzurum maçını bize yorumladın. Güzel bir maç olur. Tribünlerin dolu olduğu, iki tarafında seyir zevkini aldığı bir maç olur inşallah diyorum. Hakemin hiç konuşulmadığı, VAR'ın adının bile geçmediği güzel bir maç bekliyorum. Senin de ufak temennini alalım hemen.
Ben de temennilerine katılıyorum. İnşallah dostane bir mücadele olur. Videomuzu izleyenlerden de kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum yapmalarını rica ediyoruz. En az 150 beğeni bekliyorum videoya.
Hadi bakalım iki taraftan da iyi bir beğeni gelsin. Ben sana teşekkür ediyorum. İzleyenlere teşekkür ediyorum ve Açıl Futbol Açıl özel programını burada kapatıyorum.